Merhabalar. Oyunsekeri.com'un sunduğu bir oyunla daha sizinle birlikteyiz. Burada oyunun animasyonlarının geçmesini bekliyoruz. Oyuna başlamak için Play, OK ve Close diyoruz.
You must help Victor. Broken Bones.
Biraz bekledikten sonra
Our nightmares take us in a very strange world.
buradaki Play tuşuna basarak oyuna başlayabiliriz. Oyun başladığında kemiği, tırpanı ve gazeteyi alıyoruz.
The Lost Primates have gone on tour, but their lead guitarist, Broken Bones,
Konuşma bittikten sonra gazetenin üstüne tıklıyoruz.
cannot.
Sağ taraftan ilerliyoruz. Anahtarı almaya çalışıyoruz. Ama ağaç bize izin vermiyor. Sağdaki eve giriyoruz. En sağdaki tabutu açıyoruz. Diğerlerini açmıyoruz. Hemen soldaki eve giriyoruz. Yarasaya tıklıyoruz. Adama.
No.
Tırpanla yarasayı kurtarıyoruz.
Victor's cleverness has again reunited Marak with his remote-controlled bat.
Dışarı çıkıp yarasayla ağacı oyalıyoruz. Ve böylelikle anahtarı alıyoruz. Geri dönüp hemen soldaki yola gidiyoruz. Kemikle köpeği oyalıyoruz. Çöp kutusunu alıyoruz. Sağdaki eve giriyoruz. Burada tabutun içindeki sazı alıp ateşi de alıp dışarı çıkıyoruz. Tekrar soldaki eve giriyoruz. Buradan ateşi yerine koyuyoruz ve anahtarlarla tek tek anahtar kilitleri açıyoruz.
Happy to be free.
Böylelikle adamımız kurtuluyor. Kurtulan adam oyun ilk başladığımız yere gidiyor. Biz de hemen oraya gidiyoruz. Burada bunu şişman olan çocuğa, çöp kutusunu bu çocuğa, sazı ise kendimize veriyoruz. Böylelikle oyun bitmiş oluyor.
Broken Bones' songs interrupted by lively music played by Victor and his newfound friends.
Oyunsekeri.com'un sunduğu bir başka oyun çözümünde daha buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Broken Bones is so happy that he completely forgets his sadness and begins to dance under the moonlight for his friends' enjoyment. Victor, having vanquished his nightmare, wakes up early. An exciting day awaits him. Well done. Broken Bones will not haunt Victor's nights anymore.